Oğuz, Almanya'da da böyle yağıyor mu ya? Bir dakika dur şöyle çıkayım da. Baksanız abi, gök delindi. Yağmurun sesine bak, aşka davet ediyor. Bu yağmurda aşk. Yalan, yalan. Şarkıyı yazan herif de yalan söylemiş. Cama vuran, cama vurmuyor gerçi de. Her damla beni harap ediyor. Karşıdan gelen arabanın farı sol tarafa doğru döndü. Kurtardı kıçı. Aşağı inse imkanı yok, gelemez. Köy kayboldu arkadaşlar yağmurdan. Fakat bak karşı komşunun bahçesindeki tarla, küçücük tarla. Ne güzel böyle, ne güzel ıslanıyor, ne güzel, ne güzel, ne güzel yürüyor. E altyapı var tabii. Orta çağdan beri. Ne sel basıyor, ne bilmem ne oluyor. Şarkıya devam edelim. Cama vuran her damla. Kuşlar da yukarıda böyle duş alıyorlar ha, zibidilere bak. Beni harap ediyor. Bu yağmur seni benden alıp götüren yağmur. Aşkımızı sel gibi silip süpüren yağmur. Allah Allah dedi geçti genç Osman çocuklar.